Halef dizisindeki Sevde karakteri, hikayenin duygusal ve düşünsel dengesini kuran, derinliğiyle izleyiciyi içine çeken bir merkez nokta olarak öne çıkıyor. Sakin görünümünün altında fırtınalar taşıyan Sevde, hem aklın hem kalbin temsilcisi gibi hareket ederek diğer karakterlerin yönünü belirleyen görünmez bir güç haline geliyor. Onun geçmişinde sakladığı acılar, bugünkü duruşuna gölge düşürse de bu kırılganlık Sevde'yi zayıflatmak yerine daha dikkatli, daha sezgisel ve daha dirençli bir karaktere dönüştürüyor. Özellikle yaşadığı içsel çatışmalar, izleyiciye insan ruhunun karmaşıklığını hissettiren sahneler yaratıyor. Sevde'nin adalet duygusu ve sadakati, dizinin politik ve duygusal gerilimleri arasında bir tür pusula görevi görüyor. O, çoğu zaman söylemedikleriyle konuşan, attığı küçük adımlarla büyük sonuçlar doğuran bir karakter. Sevde'yi etkileyici kılan en önemli unsur ise sessiz gücü, güç gösterisine dayanmayan ama varlığı hissedildiğinde etrafı toparlayan, bir anda dengeleri değiştirebilen bu duruş, onu diğer karakterlerin hem güvenmek istediği hem de sınamak zorunda kaldığı bir figür haline getiriyor. Sevde'nin her sahnesi, izleyiciyi onun iç dünyasına davet eden bir kapı gibi, kimi zaman kırılmaya hazır bir cam, kimi zaman ateşin içinde şekillenen bir çelik izlenimi veriyor. Tam da bu yüzden Sevde, Halef'in dramatik dokusuna hem duygu hem de strateji katan, hikayenin ritmini belirleyen en kritik karakterlerden biri olarak öne çıkıyor.